İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz ve on ve on bir, on iki,
Hı hı. Evet. Hı hı.
on üç, bu mu?
Evet aşkım.
On dört,
Evet, on dörde getir bakalım.
on dört,
Tamam.
on beş, on altı, on yedi ve on sekiz, on dokuz, yirmi arası sığmayacak mı?
Yok oğlum, ben seni çok seviyorum. Hadi bakalım. Ne çıktı ortaya?
Bunu. Ve dinozor.
Aa, çok güzel. Hadi dinozorunu boya bakalım.
Dinozor mu?
Evet.
Yeşil mi?
İstediğin renge boyayabilirsin oğlum.
Yeşil.
Tamam.
<laughs>
Güzelce boya aşkım. Aferin sana.